Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir slime alacağız. Ve e, kontrol ettik. Bayağı güzel bir slime. Bakın size de göstereyim hemen. Durun açayım. Evet, şu kapağını. Evet bakın. Gösteremiyorum. Şöyle güzel bir slime. Şimdi buna pul bakacağım.
Tamam, alalım bunu, beğendik. Pul karıştırmasak daha iyi olur kızım.
Hayır, sim yani. Sim bakacağım arkadaşlar. Çok az miktarda sim atmam gerekiyor. Bakın şurada hemen uygun mavi bir sim buldum. Mavi bir sim buldum. Bundan alabilirim. Ama diğerlerine de bakacağım arkadaşlar. Gel. Evet, diğerlerine de bakacağım. Mesela bunu açmışlar. Evet, şundan alabilirim. Ama bunu da açmışlar. Hiçbirini açmasalar şaşarım zaten. Bir tek şunu açamamışlar. Başka mavi yok mu ya? Mavi bir pul var çiçekli ama bundan da eklemeyeceğim. Aha. Bakın burada açık renkli bir sim var. Bundan alabilirim. Evet. Bundan al almayı düşünüyorum. Ama diğerlerini de bakalım diyecektim. Bunu alalım mı? Almayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar doğru düzgün bir şey bakacağız. Ben bulduktan sonra hemen size e, göstereceğim. Evet, bir tane buldum arkadaşlar. Bakın. Şu. Bunu alacağım. Evet, slime'larımızı seçtik. Bir tanesi annemden. Annem söyledi. Normalde ben sadece bundan alacaktım. Sadece bir şey alma şansım vardı. Annem dedi benden de bir tane. Bu yüzden bunlardan alacağım. Hadi gidip ödeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidip bunları ödeyeceğiz. Tut baba.
Ben mi tutayım?
Evet. Ben kamerayı tutuyorum. Hadi gidelim. Sepeti ben götürürüm baba.
Ben alırım, sen bana bırak.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Erdemli Park A V M çok güzel bir yer bu arada. Siz de gelmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, şöyle tespitler falan var. Şöyle. Şöyle. Evet, sıraya geçtik. Simi bir daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar bebek mavisinde çok güzel bir sim. Bebek mavisi. Evet. Şimdi çok sıra var. Sıra bize geldi geldiğinde görüşürüz. Arkadaşlar sıra bize gelmek üzere. Bir kişi kaldı. Bakın. Burada cam pipetler var. Evet. Sim.
Adam seni hatırlıyorum diyor da nereden hatırlayacağım sanki gördün mü?
Ve slime.
Geldiğim gün okuldan kovmuşsun beni.
Bir sürü şey.
Seni hatırlıyorum dedi adam.
Evet. Sıra bize gelmek üzere.
Şu lafı Olsun diye dedim.
Bakın eşyalar bitiyor.
Var var kral, hallederiz, sıkıntı yok.
Şimdi e, sıra bize gelince yine görüşürüz.
Dışarıda burası.
Evet arkadaşlar, sıra bize geldi.
bin üç yüz altmış altı lira abi. Başka bir şey var mıydı?
Sıra bize geldi yani.
bin üç yüz altmış altı buçuk.
Bitti mi senin işin?
Evet.
Yukarı çıkacaktım, temizlik
Bakın
Al, alma
malzemeleri.
annem gelmiş.
şimdi o zaman, sepete koy. Ben, ben sana Nisan'ınkileri ödüyorum.
Annem geldi arkadaşlar.
Bak hele sakin ha.
Sepete koyabilirsin, bizim sepete.
Burada insanlar var. Şu tamam.
Evet.
Almamış bastım da.
Şimdi sıra bize geldi. Ödeyecekler. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi ödeyecekler.
Evet, hoş geldiniz. kırk dört lira.
Gördüğünüz gibi. Sonra.
Meslek sesinin müdürüydün.
Evet.
Okula atandı, geldiği ilk gün.
Şimdi Allah arkadaşlar.
Geldiği ilk gün beni kovdu.
Şu poşeti.
Ben kovdum derken devamsızlığım vardı. Tam şeydeydim. Tam şey Ahmet Ateş'le anlaştık.
Evet. Görüş. Arkadaşlar bu videomuz iki tane bölümden oluşacak. Ve bir sonraki bölümde görüşürüz.